Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler de kanalıma abone olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor?
Samurai sword on my back.
Serter'in gerçek yüzünü öğrenir Pelin.
Don't know how to act.
Serter'in bu kadar iyi niyetli olmasına alışmasıyla Serter'in artık sabrı kalmayıp haklı olarak bağırmasıyla Pelin'i zorlu günler bekliyor olacak.
Should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Ferit ise Pelin'i kendi evine getirmesi de artık hayatın en büyük yanlışını Seyran'a karşı yapacaktır. Seyran da Ferit'in Pelin'i konağa getirmesiyle delirecek. Herkes bu haberi duyacak ve Mahur kimmiş araştırıp bulacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Stop.